İşte ilk düdük. Süper Kupa, Süper Derbi başladı. Eboué. Eboué'den Amrabat'a. Amrabat bu kez sağda ortasını yaptı. Mert elinden kaçırdı. Mehmet Topuz bir vuruş, ikinci hamle. Gol pozisyonu Drogba. Kaleci Mert.
Zaten
İşte maçın şu ana kadarki en önemli pozisyonu bir kez daha geliyor ekrana. Mehmet Topuz kaçırdı. Mert iki hamlesinde de çok başarılı. Hasan Ali'nin önünde boşluk. Hasan ceza sahasına doğru girdi. Hasan sol ayağında top. Şimdi bir vuruş Musa soldan olmadı. Amrabat'la oynadı. Amrabat'tan bir kez daha Sneijder. Sneijder vurdu. Mert. Emre karşılıyor onu. Sneijder. Ceza sahasına doğru Drogba o bölgede. Mehmet Topuz karşısında gol pozisyonu. Mert. Müthiş bir pozisyon. Semih serbest vuruşu kullandı. Mehmet Topal iki hamleyi de yaptı. Uzaklardan bir vuruş Mert. Didier Drogba hareketlendi. Faul. Asım Yusuf Öz'ün önünde. Sarı kart Bruno Alves'e. Wesley Sneijder peşinde. Emre. Emre Belözoğlu Melo'ya takıldı. Bir müdahale. Sarı kart Alves'e çıkarsa kırmızıya döner. Kırmızı kart Bruno Alves. Drogba'ya doğru alan değiştirdi Didier Drogba. Bir orta kale sahasında bir vuruş dışarı. Çok önemli bir fırsat. Sneijder. Sağ taraftan Eboué atağa katıldı. Biraz açtı ayağından. Eboué ortasını yaptı. Mert çıkarttı. Yaklaşık 23,5 metre mesafe kaleye. Drogba geldi. Vurdu kaleci Mert. İkinci hamle yine Mert. Uzatmanın ilk devresindeyiz. Sevgili futbol severler, Süper Kupa'da. Hakan ortaladı. Bir kafa ve gol! Drogba'nın golü, Galatasaray 1-0 önde. 99. dakikada sahneye çıktı işte bu pozisyonda. Kadlec'in önünde kafayı vurdu ve Mert'i bu kez mağlup etmeyi başardı.
Yere vurduğu için gol oldu.
Alper bir kez daha Caner. Caner'in ortası arka direkte. Kayt vurdu Musa. O bölgede Musa Sow da hareketlenmişti. Muslera gerçekten son bölümde çok kritik iki kurtarış yaptı. Kayt gidiyor. O bölgede Gökhan Zan var. Dirk Kuyt ortasını yaptı. Musa Sow vurdu. Muslera inanılmaz çıkarttı.
Ve son düdük Bülent Yıldırım'dan. Süper Kupa Galatasaray'ın. Selçuk İnan'la birlikte 2013'ün Süper Kupası Galatasaray'ın sevgili futbol severler. İşte Felipe Melo günün kahramanlarından biri o da. Sezonun galasında yeni sezonun ilk maçı diyelim. Tabii ki geçen sezondan kalan bir maç bu. Geçen sezonun şampiyonuyla kupa sahibini karşı karşıya getiriyor ama yeni kadrolarla, yeni isimlerle yeni sezonun ilk maçında Süper Kupa'da gülen taraf geçtiğimiz yıl olduğu gibi yine Galatasaray oluyor. 2013'ün Süper Kupası işte Fatih Terim'in ellerinde böyle yükseliyor değerli futbol severler.